Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum ve Öğretmenler Günü'nüzü de kutluyorum. 24 Kasım 2023 itibariyle piyasa değerlendirmesi yapacağız. Ve Borsa İstanbul'a baktığımızda yatay bir hareket görüyoruz haftanın son işlem günü itibariyle. Dün PPK kararını takip ettik. Metinde net ifadeler vardı, değişiklikler vardı. Ben 500 baz puan beklediğimi zaten söylemiştim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Piyasa 250 bekliyordu. Piyasa ters köşe oldu ki olma ihtimali de zaten değerlendirmiştim. Öyle de oldu ama piyasayla iletişimi Merkez Bankası bozdu. Bozmasının sebebi de piyasayı rahatlatmak adına. Yani piyasada bir operasyon hazırlığını da engellemiş oldu aslında. İyi de oldu. Şimdi Merkez Bankası şunu diyor arkadaşlar. Biz yavaş yavaş sona geldik. Faiz artırımlarında sona geldik. Ama arka taraftan ek miktarsal sıkılaştırma adımlarına devam edeceğiz diyor. Bu da ne anlama geliyor? Bu da arkadaşlar tabii ki şunu algılayacağız piyasada. Faizde %55 seviyesini ben tavan seviyesi olarak söyledim. Ancak %70, %75 seviyelerini bekleyenler var. <clears throat> Burada yanlış anlaşılan mevzu şu. Sizler enflasyondaki zirve beklentisini birçoğunuz faizde zirve beklentisi olarak algılıyorsunuz. İzleyip göreceğiz. Yani siz de buradasınız, ben de buradayım. %55 seviyesinde birkaç ay geçirdikten sonra KKM riskini zaten ortadan kalktığını takip ediyorsunuz. Bunların hepsi yola girecek ama zamana ihtiyacımız var. Şimdi borsa ne olacak? Borsa tabii ki durgunlaşır arkadaşlar. Çünkü faiz artışını sevmez ama bütün sektörler durgunlaşır mı? Hayır. Burada işte bizim seçim yapmamızın önemi burada kaynaklanıyor. Peki hangi sektör gider sorusuna, yani hangi sektör burada bundan etkilenmez sorusuna ilk başta yazılım şirketleri arkadaşlar. Bunlar roket gibi gitmeye devam edecek. İkinci sırada enerji ve üçüncü sırada teknoloji, dördüncü sırada da perakende gıda. Bu dört sektörü şu anda engelleyecek bir piyasa kuralı yok. Piyasa adımı yok. Benim gördüğüm bu. Yani benim fikrimi soruyor iseniz bu. Peki faizlerin bu kadar arttığı bir dönemde borsanın haricinde konut ve araç piyasası ne olur? Düşmeye devam edecek. Ben bunu zaten seçim öncesi de söyledim. Seçim sonrası da söyledim. Ve bazı tiyoları alan, bazı piyasayı iyi okuyan gruplarında ellerindeki malları çıkarmaya başladığını zaten size izah etmiştim. Ama <clears throat> bu saymış olduğumuz 4 sektör harici borsada faaliyet gösteren bütün firmalar dahil olmak üzere Konut ve araç piyasası için 2024'ün ikinci yarısından itibaren, daha doğrusu Mayıs-Haziran ayından itibaren muazzam derecede size alım fırsatı gelir. Ben bunu söyleyeyim bakın. Araç ve konut almak isteyen var ise benim fikrim, yani senin piyasa okuduğuna göre ne zaman bunları alabilir sorusuna. Hadi bunu biraz daha erkene çekelim. 31 Mart sonrasından sonra arkadaşlar konut ve otomobil sektöründe taban seviyeleri tamamlamış olacağımızı ben düşünüyorum. Benim fikrim bu. Eğer şu anki örneğin 1 milyonluk bir aracı diyelim, geri çekilmiş fiyatıyla birlikte 1 milyon ise bugünün şartında 800-850 bine pazarlık edip ya da canını söküp alabiliyor iseniz o zaman işte Mart, Nisan aylarına ilişkin fiyat beklentisi o aracın odur. Yani dip seviyesi aşağı yukarı odur. Bir %15, en babası %20 daha piyasa geri çekilir. Onun altında zaten bir geri çekilme olmaz. Sonrası tekrardan rokete bağlar mı? Bağlamaz. Belli bir süre, uzun bir süre fiyatlarımız yatayda dengelenmeye devam edecek. Bu iş böyle. Bunun aksini düşünen varsa buyursun. Şansını zaten denesin. Diğer taraftan kur yükselmeye devam eder mi? Arkadaşlar bu faiz artışıyla birlikte kur yükselmeye devam edecek. Zaten gördüğünüz gibi de öyle. Bir ters köşe olursa dedik, yani 500 gelirse dedik. Saatlik bazlarda ufak tefek geri çekilmeler olabilir dedik. Bir 30 kuruşluk kadar bir geri çekilme oldu. Sonrası toparladı. Tam da söylediğimiz gibi oldu. Ancak endişe yaratacak bir durum ben kur tarafında asla görmüyorum ve yanılacağımızı zaten düşünmüyorum değil mi? Öyle de ilerliyor. Çünkü iç talep az olacağı için Türk lirasının da değer artışıyla birlikte bizleri bu çok fazla etkileyemeyecek. Yani bunu bu şekilde okuyacağız. Ama diğer sıkıntılı mevzu ne derseniz, iç talepteki azalmanın etkisiyle maalesef işsizlik artacak. Bakın bu olmak zorunda. Şu anki gidişatta, şu anki alınan müdahale önlemleriyle birlikte bu iç talep azaltılacak ki azalmaya başladı. Şu an daha da sertleşiyor ve enflasyon da düşecek. Yani bu durgunluğu damarlarımıza kadar, bütün hücrelerimize kadar hissedeceğiz. Ki asgari ücrette zaten ara zammı şimdiden iptal olmuş gibi duruyor. Bunu da zaten belirteyim. Yani piyasa borsadaki acemileri, tecrübesizleri, çaylakları, bilgisizleri ne yapacak burada? Bu dönemde eleyecek. Burada önüne gelen borsaya girerse, önüne gelen istediği sektöre kafasına göre para yatırırsa bunları burada bir güzel öpecekler. Ve para nereye kayacak derseniz, para daha güçlü ellere toplanacak ve sonrasında da yine genel anlamda bir yükselişi bununla birlikte 31 Mart sonrasında göreceğiz.
Şimdi 31 Mart öncesi bu saydığım 4 sektör. Tabii bu enerji sektöründe ikiye böleceksiniz. Yenilebilir enerji kaynaklarıyla faaliyet gösterenler, bunlar genelde bahar ve yaz aylarında hareketini sergiliyor. Diğerleri ise diğer ikinci grup fosil yakıtlarla faaliyet gösteren firmalar. O yüzden bu detayı da unutmayalım. Şimdi tekrardan Borsa İstanbul'un grafiğine gelelim ve değerlendirmelerimize devam edelim. Burada korkulmaya gerek bir durum var mı? Yok. Ki olumlu haber akışlarımız zaten gelmeye devam ediyor. Gazze'de bildiğiniz gibi bugün itibariyle geçici ateşkes başladı. Bu bizim beklediğimiz ve olması gereken ve 15 gün içerisinde, yani 1-2 hafta içerisinde bu ateşkes başlar demiştik. Bunları artık müdahaleler, çalışmalar başladı demiştik. Ve öyle de oldu. Şimdi 4 günlük bir insani ara başladı. Her an bozulabilir mi? Tabii ki bozulabilir. Bölge halen gergin. Zaten İsrail savaş bitmeyecek diyor. Ama bunların gerçekleşmesi piyasaların gazını almaya yeter arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani negatif yönde gazını alıyor şu anda. Altın tarafında da rally de engelliyor ki tahvil faiz getirileri de o noktada da iyi bir seviyede halen ABD tahvil faizlerine bakıldığında. İşte düzgün piyasa okur iseniz ya da ülkelerin dış siyasetlerini ve analizlerini, jeopolitik riskleri iyi algılayabilir iseniz bugün Borsa İstanbul'da işte 7400'lerin altında kalıcılığın olmayacağına kanaat getirebilirdiniz. Ve halen daha 6300, işte 6500 bu rakamları telaffuz edenler var. 6800, 7000'lere doğru rakamları telaffuz edenler var. Yükselişe bir türlü böyle ısınamayanlar var. Yani kabullenmeyenler var. Ben anlamıyorum. Yani neden, niye böyleyiz? Niye böyle umutsuzluğa kapılıyoruz? Ya da Borsa İstanbul'daki fiyatlama mekanizmasının nasıl çalıştığını bilmeden toplumu neden bu şekilde yanlış yönlendirmeye çalışıyorlar? Ben yani bunun tabii anlamı var ama dile getiremiyorum işte yasal mevzuat doğrultusunda üzülüyorum. Yani bunu da sizleri etkilemeden ve kırmadan ve biliyorum hassassınız bu dönemde de. Parası olan da olmayan da az olan da şu anda sıkıntıda. Bunu herkes anlayabiliyor. Herkesin ona göre bir yaşantısı var. Ona göre bir alım gücü var. Yani herkes kendi durumuna göre bir hayat planı çiziyor. Bugün mesela baktığınızda bir asgari ücretle çalışan bir insanın ona göre bir yaşam standardı var. Bugün 50 bin, 100 bin ya da üzerinde maaş alan ya da aylık getirileri olan insanların da ona göre bir yaşantısı, ona göre bir harcama şekli var, bir düzeni var. Herkesi anlayabiliyorum. Çünkü herkes şu anda buna sınırlama getirmiş durumda ve daha da fazla getirecek. O yüzden yani mantığı, stratejiyi iyi kurduğunuz sürece sektörel bazdaki ayrıcalıkları, ön planda olacak sektörleri, firmaları, kağıtları iyi analiz edebildiğiniz sürece borsada sürekli olarak para kazanabilirsiniz. Ama İşte önünüze gelen kağıdı aldığınızda ya da bir başkası onu analiz yaptı diye aldığınızda neyin ne olduğunu bilmeden işte böyle arkadaşlar kulaktan doyma işlerle de böyle yola çıkılır ise sıkıntılı işlerle karşılaşır. Ha, zarar eder misiniz? Orta vadede etmezsiniz. Yani bugün yani 24 Kasım itibariyle en az 3 ay vadede, 4 ay vadede bekleme şansınız varsa Borsa İstanbul'da aldığınız zaten hiçbir senetten TL bazında zarar etme şansınız yok bu enflasyon ortamında. Bu net bir şekilde zaten görülüyor. Hele hele ki ben 2024'ün sonuna kadar durabilirim, böyle bir dayanma gücüm var, işim gücüm, düzenim yerinde diyenler varsa ya da ihtiyacım olmayan bir parayla buradayım diyenler varsa onlar için zaten hayat 10 numara ilerleyecek. Bu kriz onları etkilemeyecek. Hatta buradan ekstra pozitif ayrılacaklarını da zaten onlar biliyorlar ve onların rahatlığı da var. Ama işte gel gör ki diğer kesime bunu anlat, gençlere bunu anlat. Arkadaşlar bence korkulacak bir durum yok. Bu faiz artışı da zaten bizi korkutmadı. Ben bunun böyle olacağını söylemiştim. 500 beklediğimi dile getirmiştim. Kur tarafında ufak tefek geri çekilmeler olur, sonra toparlanır dedik. Altın için çok aşırı sert beklentilerim yok dedim ki öyle de ilerliyor. Ateşkes haberlerini hep değerlendirdik vesaire vesaire. Şimdi böyle bir değerlendirme yapalım istedik. Ama tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı olduğunu da unutmayın. Hepinizi çok sevdiğimi ve hiçbirinizin üzülmesine gönlümün razı olmadığını da bilin. O yüzden çok aşırı riskler almayın. Aşırı risk, aşırı cesaret sizi hata yaptırmaya zorlar. Bunu unutmayın. Ama risk olmadan da kazanç olmaz. Tadında her şey olmalı. Ve haftalık kapanışı görelim. Hem bu akşam hem de hafta sonu itibariyle daha kapsamlı, daha güzel hem teknik ve temel anlamda analizlerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Sizlerden tek istediğim videolarımızı sıkı takip etmeniz, paylaşmanız, sosyal medya hesaplarınızı da paylaşabilirsiniz. Yasal bir sıkıntısı yok. Zaten uyarılarımızı yapıyoruz. Ve bizleri arkadaşlar desteklemeniz. Bütün mevzu bu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın sağlıcakla.